<laughs> Usludur bakayım şöyle, ha? Seni ilk defa bu kadar üzgün görüyorum Asım amca. Neyin var?
Bir şeyim yok yavrum. Yarın bir yolculuğa çıkacağım.
Ne yolculuğu? Bizi yalnız bırakıp gidecek misin yoksa?
İstemediğim bir yolculuk Elif.
Ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum. Belki bir daha dönmem.
Bizi bırakıp gitme. Ne olursun gitme. Sana çok alıştım. Seni çok sevdim. Ben anasız babasız büyüdüm. Babasızlığın ne olduğunu bilemezsin sen Asım amca. Babasızlık çok zor Asım amca, çok. Keşke sen benim babam olsaydın. Sana baba diye sarılabilseydim.
Ben senin baban olsaydım, ne derdin bana?
Baba, baba derdim.
Baba. Farz et ki ben senin babanım Elif. Bana Asım amca deme, baba de. Baban sayılırım çünkü.
Seni babam gibi seviyorum zaten. İlk gördüğüm günden beri kanım kaynadı sana. Babam bu olsaydı dedim.
Ama ağlama Elif, ağlama yavrum.
Annemle babam ben çok küçükken ölmüşler. Allah'ım, ne günahım var ki ben babasızım.
Ben gidiyorum Elif. Seni gözü yaşlı hatırlamak istemem. Bana son bir defa daha baba, baba der misin?
Baba, babacığım!
Bu mezara sen girersen çok üzülürüm. Bizi üzdüğün yeter artık! Bana bir şey olursa kızım Elif size emanet. 20 yaşına gelmeden bir şey anlatmayın. Zamanı gelince babasının onu çok sevdiğini, yaptığı bütün kötü işleri onun için yaptığını söyleyin. Benden utanmasın.
Biz işaret verdikten 30 adım sonra atış serbest. İyi şanslar dilerim. Ben de sana.
Vur beni! Öldür! Bundan böyle yenik yaşayamam! Vur! Vur! Öldür beni!
Daha önce de mecbur etmiştin Çino. Yine mecbur etme.
Sağ kalırsam sana çok kötülük ederim! Öldürürüm seni! Öldür! Öldür!
Peki. Beni mecbur ettin.